Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, gelecek ay görev süresinin dolacağını ve tekrar göreve talip olduğunu açıklarken 23 kişinin de aday olduğunu duyurdu. Öte yandan toplantıda, Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin 31. kuruluş yıl dönümü nedeniyle pasta kesildi.
Üniversitemizin 31. yılı dedik. Malum biz de 4. yılımızı tamamladık. Allah nasip ederse bu ay ve öbür ayda inşallah üniversitemizde hizmete devam etmenin de mutluluğunu yaşayacağız. Adayız, başvurumuzu yaptık. İnşallah atanırız. Bizim dışımızda var tabii ki. Yani bunun olması da gayet doğal. Ama başvuru sayısı benim atandığım döneme göre %50 azalmış durumda. Benim başvurduğum dönemde 40'ın üzerinde başvuru vardı. Şu an üniversitemizden başvurmak üzere evrak alan hoca sayımız 20, 22. 3 mü? 23 kişi. Evet. Rakip demiyoruz biz, onların hepsi arkadaşımız, beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlar. Biz şuna inanıyoruz Nurgül Hocam. Dedim ya, yaklaşık 50 bin parçası olan bir bütünü temsil ediyoruz. Bütün parçalar o bütünü anlamlı kılıyorlar. Nasıl rakip oluruz 20-25 yıl birlikte çalıştığımız, işte Ramazan Hocam burada, kardeş aday. Hocam benim rektör yardımcım, kardeş aday. Biz aile olmanın keyfini yaşıyoruz.